Evet arkadaşlar, bugün sizinle yani öbür bölümümüzden, öbür bölümünden, öbür bölümümden gördüğünüz gibi yine Brawl Stars çekiyorum. Ee, bu hafta sonu yani cumartesi e, ve cum pazar günü, yani ayın kaçıymış hemen bakıyorum. Bakıp kaldıracağım hemen. Evet. on beşi ise e, beş gün desek arkadaşlar. Yani yirmi. yirmi ve yirmi bir diye sanıyorum. Yani pazar ve pazar, pazar ve cumartesi günü, yani e, o günler şey yapacağım. O günler için iki tane video çekeceğim. Yani sadece cumartesi günü. Sadece cumartesi günü iki video atacağım. Ee, yeni bölümler ikisi de. Brawl Stars ikisi de. Cuma pazar günü de bir tane video gelecek Brawl Stars'ın. Belki yedinci bölümü gelir. İki bölüm atarsam cumartesi günü. Onu da söylemiş olayım. Hemen videomuza geçelim. Şimdi bu kimmiş? Hmm. Bunu sonra oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen ee, dükkana bakalım. Aynı gün çektiğim için e, şeyleri aldım. Öbür bölümü, öbür bölümden görmüştünüz, görmüşsünüzdür. E, bunlarda hiçbir şey yok yani gördüğüm gör, gördüğüme göre hiç güzel bir şey yokmuş. O yüzden hemen oyunumu başlatıyorum. Ha dur. Evet arkadaşlar, şuradan hemen geri bakıyoruz. on altı bin hasar diyor. Ee, bunu bitirip e, ya da bunu bitirmeyip belki şu Colt'a geçebiliriz. Colt oynayalım ya da. Evet, bu bölüm Colt oynayalım. Bu da yeni bölümümüz Colt olsun. Belki bro e, yine şu en sonlarda yine şey alabilirim, El Primo. Belli olmaz arkadaşlar. Ben bana destek olmayı e, istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bana çok destek olmuş olursunuz. Tüh. Neyse, adamı öldürdük sonuçta. Evet arkadaşlar. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Wow. Baby, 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 baby. Pardon, yanlışlıkla söylüyorum. Ağzımdan kaçıyor, ne yapalım.
Arkadaşlar bin aboneye ulaşırsam ya da evet bin aboneye ulaşırsam eğer e, katıl butonu ekleyeceğim kanalıma. Ve oradan da e, size ayrıyetten videolar yüklemeyi düşünüyorum. Tabi bin aboneye ulaşırsam bir de dört bin izlenme olursa çok sevindirirsiniz beni. Arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Artık videolar gelecektir. Uzun sürmez videoların gelmesi arkadaşlar. Yani o yüzden şüpheniz olmasın.
Time for trouble.
Yani katıl butonu gelirse videolarda geleceğini düşünüyorum ya da başka bir şeyler yaparız. Ama ben video diye düşünüyorum. Daha yeni bölümlerini önden izleyebilirsiniz. üç beş dakikasını falan gösterebilirim ya da belki size özel yeni bölümleri yine çekebilirim. Belli olmaz arkadaşlar. Destek olduğunuz sürece her şey yaparız diye düşünüyorum. Ve yakın zamanda da belki, belki çok da emin değilim. Ders de yapacağız sizinle. Ders de yapabiliriz. Ee, yani ders işleyebiliriz. Beraber ders yaparız. O videoların da gelebilir. Belli olmaz. Hiç belli olmaz hem de. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden destek almış olurum en azından. Daha rahat olur. Şimdi hemen öbür bölüm için bir daha yapıyorum. Bu arada bu bölümü on, on ya da on iki böl on iki dakika çekmeyi düşünüyorum. Çünkü öbür bölümünü aynı anda yayınlayacağım herhalde. Yok aynı anda değil yani. Bir saat sonra ya da yarım saat sonra falan yayınlarım bu bölümü. Öbür dediğim yani ondan sonra gelir bölüm. Ben şu an beni şey yapıyorsunuzdur. Belki ben herhalde
I'm too pretty.
ha öldük. <laughs>
Brawn and
Ne dediğimi unuttum arkadaşlar. Şu an çok kötü unuttum hem de. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
that hurts. Have mercy.
Oo, bu adamlar iyi oynuyor ya. Tüh. Peki biz bunları yenileceğiz mi? Bizim adamlara bak. Sonsuz nöbet gibiler.
That hurts. Hey, watch it.
Sen kaç sen kaç öleceğim öleceğim. Nereye gidiyorsun ya? Tövbe estağfurullah ya Resulallah'ım ya.
Mommy.
Tüh. Ah.
Time for trouble.
Kazandılar. Sen nereye gittin ya? Onun yüzünden kaybedeceğiz şimdi.
Bullet storm. Have mercy.
Allah Allah, ben nasıl ölüyorum be?
Brawn and beauty.
Oo. Tüh. Eksi yemesek eksi yemeyecektim ama eksi yediğimiz için şu an hayal kırıklığına uğradım arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Ee, kaç dakika olmuş? Altı buçuk dakika diyebiliriz. Ee, bir el iki el daha atacağız herhalde böyle giderse. Atalım. Destek olursanız her türlü yaparız arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Çok söyledim. Videonun sonunda da hatırlatacağım. Ve videoyu kapatacağım.
Time for trouble.
Oo.
Not the face.
Hangi gün çektiğimde herhalde gördünüz. Görenlere aferin, iyi gözleri var. Onu söylemeyi unutmayın. Görmeyenler için de ne yapalım, onlar da fark ederler herhalde. En sonunda. Videomu fazla fazla izlerseniz, bakarsanız, iyice iyi iyice izleye bakarsanız o zaman anlarsınız diye düşünüyorum.
Watch and learn. Not the face. Sorry, noob. Ow! Ah!
Püh. Neyse. Koltuğu da bu tarafını sevmiyorum arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Hemen ölüyor. Ölmeyi hiç sevmiyorum. Ölmeyi hiç kimse sevmez yani.
This is too easy.
Uf. Gittim
This is too easy.
Dedim ya Allah'ım yarabbim. Evet, şimdi bittiniz siz. Bitirdim sizi.
Number one.
<laughs> Arkadaşlar hiç umu, umu şey değildim. Umutlu pek değildim. Hiç umutlu demeyin, yalan olur. Pek umutlu değildim yani. Oyunda ama <laughs> birinci oldum. Bu tarafı iyi oldu. Hmm.
Too pretty for pain.
Ee, hemen buradan bakıyoruz. Arkadaşlar ee, hmm, yapmasak ya da yok ya. Yok ya da arkadaşlar bir şey düşündüm ama. Yok. Hmm. Kaç dakika olmuş? Bir dakikayı da zaten e, öbür bölümde de bir dakikayı da öyle geçirelim. O sonra videoyu hemen kapatalım. on dakika olsun bu videoda. Zaten toplamda on dört buçuk on beş dakika oldu. yirmi beş dakika pardon. Yarım saat bir videom olacak. <laughs> Birleştirmeyeceğim diye düşünüyorum. Hani birleştirmeyeceğim. Ee, sezon fragmanları da birleştirmeyeceğim. Onu ama onu belki birleştirebilirim arkadaşlar. O belli olmaz. O hiç belli olmaz arkadaşlar.
Onu bilemiyorum. yedinci bölüm yani pazar günü bir bölüm atacağım. Cumartesi günü sadece bu cumartesi bir iki bölüm atacağım. iki bölüm birden. Ee, bu bölümde de söylesem de pek şey değil ama çünkü son bölüm bu. Şey olarak yani. İki bölüm birden oynuyor ya. Birinci bölümde söylemem gerekiyordu. Unutmuşum. Şimdi söylesem ne fayda. Ama yine de söyleyeyim. Bil, bilmiş olursunuz. İzleyenler için çok iyi olur diye düşünüyorum. Neyse. Ee, bir de şunlara bakalım ve videomuzu kapatalım. Şöyle şeyler varmış. Bunlara ne bakıyoruz ya? Bunlar kötü. Karakterlere bakalım. Şunu mu güçlendirsek? Peki bin beş yüz seviyeye iki bin kalmış. Ama iki bin değil mi? Aa, bin altı yüz of. Çok yüksek. Ben gördüğüm ee, kişi şu bin sekiz yüz müydü? bin dokuz yüz müydü? Aa, iki bine gelince bu geliyor. Savaşçı. Dinamike mi? Ben okuyamadım arkadaşlar. Siz okursunuz. Bir daha şöyle göstereyim. Okursanız göstermiş oldum herhalde. Hemen buraya geçiyorum. Ödüllerde. Bu çok kötü durdu ya bu. Pek de güzel durmuyor. Kartları var bende bunların. Pek, aa, bu ne be? Bu puan için bunu mu veriyorsunuz? Bu tarafı kötü olmuş ama yine de oyun güzel. Ona bir şey diyemiyorum. Of, şu görünüş, görünüş çok güzel. Taç. Bir tane arkadaşım var arkadaşlar. Ee, o da oğlan öyle bir oynuyor ki ama çok da oynamak iyi bir şey değil. Şurada yedi bin beş yüz puan. sekiz bin puana hedeflemiş. Belki sekiz bin olmuştur bile. Yani bunu bile almış olabilir. Çünkü çok oynuyor. Durmadan oynuyor ama çok da oynamak iyi bir şey değil. Çocuk seviyor herhalde. Sıkılınca da oynuyor. Ama sıkılınca oynamak iyi bir şey de yani. Siz oynarsın ama çok da abartmana gerek yok. En fazla günde maksimum iki saat diye biliyorum ben. Ama dersinde çalışmam lazım. Ders çalışsan bir saat daha fazla oynayabilirsin ama o çoğu gözü e, görmeyenler ya da gözü şöyle şey olanlar için, yani ne denir ona? Gözü şöyle puslu görüyorlarsa onlar bir saat ya da en fazla maksimum sabah bir ya da akşam bir oynasa daha iyi olur. Çünkü göz şey oluyor. Daha da kötü olmasın diye. Yani size şey yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Yani iyiliğinizi düşünün herkes. Herkes iyiliğinizi düşünür diye düşünüyorum. Kötülük düşünenler de var ama neyse. Şimdi hmm, videomuzu kapatalım. Çok konuştuk. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öbür videoma kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.